Merhaba, veri merkezleri hakkında beşinci videomuzdayız ve bilgi vermeye devam edeceğim. Ölçek sorununun düz katman iki topolojisinden on binlerce sunucumuz olduğu ve tüm sunucuların topolojiden bağımsız bir M A C veya donanım adresine sahip olduğu için ortaya çıktığını unutmayın. Bu nedenle varsayılan durumda topolojideki her anahtar bir M A C adresi için bir yönlendirme tablosu girişi depolamak zorundadır. Bu bir çözüm pod adı verilen şeyi tanıtmak ve top, topolojide bulundukları podlara karşılık gelen her sunucuyu sözde M A C adresi atamak. Böylece gerçek bir M A C adresine sahip olmanın yanı sıra her sunucunun pembe renkle gösterildiği gibi sözde bir M A C adresi olarak bilinen bir adresi olur. Bu nedenle veri merkezi topolojisindeki anahtarların artık her an bilgisayar için yönlendirme tablosu girişlerini tutmamız gerekmez. Yalnızca topolojideki diğer podlara ulaşmak için girişleri tutulması gerekir. Bir çerçeve ve podlara girdiğinde anahtar elbette o podun içindeki tüm sunuculara girişlere sahip olmalı. Ancak her pod dışındaki sunucular için M A C adresleri ve girişleri tutmaları gerekmez. Örneğin anahtar ve pod bir, pod bir'ın yalnızca A ve B M A C adreslerine sahip bu iki sunucunun içine girişleri tutması gerekir. Ancak M A C adresli sunucular için bağımsız girişleri tutması gerekmez. C ve D ise yalnızca pod ikiye nasıl ulaşacağına dair bir girişin tutulması gerekir. Aynı şekilde pod iki ve pod üç için de şimdi böyle bir veri merkezi topolojisinde elbette bu, an, bu ana bilgisayarları değiştirilmemiştir. Bu nedenle gerçek M A C adresleriyle A R P sorguları gibi bir şeylere yanıt vermeye devam edecektir. Bu nedenle bununla başa çıkmanın bir yolunu ve sahte M A C adreslerinin gerçek M A C adreslerine erişiminin bir yolunu ihtiyacımız var. Çözüm, sunucu gibi bir ana bilgisayar ve bir A R P sorgusu yayınlandığında bu sorgu anahtar tarafından kesilir. Ancak anahtar bu sorguyu boğmak yerine sorguyu keser ve bunu bir yapı yöneticisi adı verilen bir varlığa iletir. Yapı, yapı yöneticisi daha sonra bu I P adresine karşılık gelen sahte M A C ile yanıt verir. Ana bilgisayar daha sonra hedef sahte M A C adresi ile çerçeve yönlendirir ve topolojideki anahtarlar bu çerçeveyi çerçeve hedef poda ulaştığında hedef sunucunun sahte M A C adresine karşılık gelen uygun pod iletebilir. Bu durumda pod üç diyelim. Bu podun üstündeki anahtar daha sonra sahte M A C adresine, gerçek M A C adresine ve alan sunucuya geri erişebilir, eşleyebilir de. Çerçeve gerçek hedef M A C adresiyle bir Ethernet çerçevesi alır. Böylece bu şekilde A R sorgularını yakalayacak ve topolojik sözde M A C adresleri ile gerçek fiziksel M A C adresleri arasında bir eşleme sağlayacak. Ethernet çerçevesinin kendisi için tasarladığını bilir.